Kanalıma hoş geldiniz. Bugün irmik helvası tarifini vereceğim. Öncelikle yağımızı eritiyoruz. Yağımızı kızartmıyoruz. Ee, iki çorba kaşığı tereyağı kullandım. Çok az miktarda sıvı yağ koydum. Diğer tarafta bir su bardağı süt koydum ve bir su bardağı da su atıyorum. Ee, iki su bardağı şeker atacağım. iki su bardağı şekeri atıyorum. Şu kupada su bardağıyla daha önce ölçtüğüm için bir su bardağıdır. Hepsini ikişer, iki su bardağı suyla süt, iki su bardağı şeker ve iki su bardağı da irmik kullanacağım. Bu e, şerbeti kaynatmayacağım. Sadece şekerin e, erimesini sağlayacağım. Şu yağ eriyince de iki su bardağı irmiğimi atacağım. İrmiğimizi atıyoruz. Ee, çok yüksek ateş vermeyeceğim. Ateşini en kısık ateşte kavuracağım. iki bardak atacağım. Bir taraftan şekerimiz erirken bir taraftan irmiğimizi kavuruyoruz. Sürekli karıştırıyoruz. Kahverengi olana kadar, çok kahve, koyu kahve değil de açık kahverengi alana kadar karıştıracağız. Evet, helvamızı sabırla karıştıracağız. Aceleye getirmeyeceğiz. Yavaş yavaş yapacağız. Sürekli karıştıracağız. Belki de ölmüşlerimiz için helva kavrulmasının sebebi de sabrı öğretmektir. Bilemeyiz. Yüksek ateş vermeden geniş e, bir tencerede veya tavada sürekli karıştırarak kavurmamız gerekiyor. Dediğim gibi sabrı da öğrenmiş oluyoruz, sabretmeyi.
Ee, oldukça kavruldu. Şöyle göstereyim. Tam rengi almıyor. Görünmüyor tabii kameradan. Oldukça koyulaştı. İyice çektikten sonra kapağını kapatıyoruz ve bekletiyoruz. Evet, helvamız oldu. Ee, isterseniz helvanın üstüne dondurmayı koyarak, içine koyarak hazırlayabilirsiniz. Ee, isterseniz de e, dondurmanın üstüne koyarak e, dondurmalı helva, irmik helvası olarak tüketebilirsiniz. Ben üstüne koyulması daha hoşuma gitti. Güzel. E, çok sıcak olmaması gerekiyor. Bu biraz beklettim. Erimiş gibi oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı, huzurlu, güzel günler dilerim.